İyi günler Türk milleti, iyi günler vatanseverler. Gençlik Okuyor programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftaki kitabımız Anton Çehov'un 6. Koğuş kitabı. Hoş geldin Ejder abi.
Hoş bulduk kardeşim, sen de hoş geldin.
Kitaba geçmeden önce bir uyarıyla başlayalım. Geçen bölümde biraz geç yapmıştık. Eğer kitabı okuyup izlerseniz daha güzel olur. Kitabın içinde anlatılanlardan çok ne anlatılmak istendiğine, o alttaki mesaja odaklanıyoruz. Bu yüzden okunursa daha keyifli olur izlemesi diye düşünüyorum. O zaman yavaş yavaş başlayalım. Çehov'un hayatıyla başlayalım. Çok kısaca değineyim. Çehov Rusya'da doğuyor. Tıp okuyor, tıp doktoru oluyor. Sonrasında kısa öyküleri ve oyunlarıyla tanınıyor. Almanya'da ölüyor. Bu kadar. <laughs> Çok çok kısa oldu ama kısaca böyle bahsetmiş olalım.
Evet.
Kitabımız da 6. Koğuş kitabı. O zaman başlayalım abi. Ne düşünüyorsun sen kitap hakkında?
Şimdi öncelikle 30 dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz. Bu yüzden olay örgüsüyle, yazarın kendi yaşantısıyla bunlar elbette eseri anlamak için çok kıymetli anekdotlar. Ancak biliyorsun dikkat süresi çok düştü. İnsanlar ekran başında hele böyle kitap gibi, felsefe gibi, düşünce gibi alanlarda tutabilmek çok zor. Bu yüzden biz de belli noktalardan tasarruf etmek durumunda kalıyoruz. Onu da artık izleyicilerin anlayışına bırakıyorum. Şimdi Anton Çehov'un 6. Koğuş kitabı aslında olay örgüsü ve kurgusu itibariyle çok karmaşık, çok şey bir kitap değil yani. Çok sade bir kitap. Bir hasta var, bir doktor var. Akıl hastası bir kişi, akıl hastası olduğu söylenen bir kişi var. Bir de sağlıklı olduğu söylenen, sağlıklı olduğu aktarılan bir doktor var. Ve bunlar arasındaki ilişkiyi anlatan bir de 6. koğuş var tabii. Bu hasta 6. koğuşta yaşıyor. Orada tedavi ediliyor. Nasıl bir tedaviyse artık. Bu kadar yani ve bizim gördüğümüz tek şey bu iki kişi arasındaki diyaloglar, konuşmalar ve bu konuşmaların karakterleri nasıl etkilediği, nasıl değiştirdiği, dönüştürdüğü meselesi. Bir akıl hastası ve onu tedavi etmeye çalışan doktor. Hikayenin sonunda o doktor da o altıncı koğuşun bir hastası haline gelecek.
Kitapta aslında çok uzun değil abi.
Yani
Hani kısa böyle ağdalı, inanılmaz betimlemeler, böyle inanılmaz edebi, coşkulu bir kitap değil. Önemli, ama içindeki mesajlar çok değerli. Zaten şimdi senden ben merakla bekliyorum. Bu kitabı önce konuşmadık hiç. Ne yorumlayacaksın diye bekliyorum. Daha çok zaten 70 sayfalık aşağı yukarı öyle bir kitap. Ama içindeki felsefi tartışmalar her türlü şey var. İşte doktorumuz doktorluk mesleğinin gerekliliğinden ölümü, Tanrı'nın varlığını, adalet olgusunu, delilik nedir bunların hepsini tek tek tartışıyor.
Bu mesajlar daha çok ön plana çıkıyor. Senden onları merak ediyorum ben de. Tabii yine böyle hani kısa derken işte inanılmaz da bir betimlemesi var bir yandan. O 6. koğuşun ilk başta hatta gittiği yolu 6. koğuşu anlatarak başlıyor. Kendini içinde hissediyorsun adeta bu 6. koğuşun içinde. Hatta Lenin'in bir yorumu var. Kendimi adeta 6. koğuşun içinde hissettim diye bir yorum yapıyor eski Sovyet lideri de. O zaman abi yavaş yavaş başlayalım.
Evet, önemli noktalara değinerek kitabın bir genel panoramasını çizmeye çalışalım. Öncelikle bu hasta doktor kitaplarında, bu akıllı deli şeylerinde, ikiliklerinde çok sık gözlemlediğimiz bir şey var. Aslında insanların çoğu kendilerini akıllı hissetmek için bir diğer insanlara deli derler. Deliyi gösterebiliyorsanız, tanımlayabiliyorsanız, işaret edebiliyorsanız onun dışında kalan sizler akıllı olursunuz doğal olarak. Ya da hastayı işaret edebiliyorsanız, sağlıksızı işaret edebiliyorsanız siz dolayısıyla yani o işaret eden elin gerisindeki persona sağlıklı olur. Yine suçluyu işaret edebiliyorsanız, tanımlayabiliyorsanız, gösterebiliyorsanız siz suçsuz olursunuz. Bunları göstermenin çeşitli biçimleri var ve en bilineni bunları bir binanın içerisine yerleştirip, bir koğuşun içerisine yerleştirip onları orada tutmak. Böyle olunca diyelim ki bu kitapta söylendiği üzere birçok deli, burada deli ya da akıl hastası ya da işte engelli, bunun isimlere fazla takılmak doğru değil. Sorumlu olanlar, toplumun kendi yapısı içerisinde tutunamayanlar dışarıya itilip hapsedildiğinde toplumun geri kalanı bundan sağlık bulur diyorlar. Çünkü zararlı olan hapsedilmiştir artık. Ya hapishaneye hapsedilmiştir, ya akıl hastanesine hapsedilmiştir ya da işte çok daha çeşitli yerlere toplumun dışına itilmiştir. Bu toplumu eğer büyük bir insan vücudu olarak düşünürsek, işte baş kısmı yöneticiler, el ve ayaklar işçiler vesaire diye düşünecek olursak, bünyeye hastalık verebileceği düşünülen mikroplardan arındırma girişimi olarak düşünülüyor. Zaten bizim hastamız Ivan Dmitrich doktora diyor ki aslında bizden çok daha fazla deli var toplumda. Fakat sizin o delileri bu koğuşa kapatmaya gücünüz yetmez. Yani yönetici bir deliyi işçi bir deli kadar kolay hastaneye yatıramazsınız. Varsıl bir deliyi, tabi burada deli falan ifadelerini kullanıyoruz ama asıl olan ne deliliktir, ne akıl hastalığıdır, ne şizofrenidir falan filan, bunlar değil. Yani o bir imge olarak düşünebilirsiniz onu. Buna hain de diyebilirsiniz, buna hasta da diyebilirsiniz, buna psikopat da diyebilirsiniz. Önemli olan buradaki keyfilik.
Yani benim delim bana akıllıdır meselesi ya da her deliye aynı şeyi yapamazsınız meselesi. Zaten doktor da günün sonunda deli olacak. Yani o deli sıfatına, deli parantezine alınacak. Çünkü deliyle konuşmaya başlayacak. Bir deliyle konuşmak bile akıl hastalığı o kadar temel, o kadar sarsılmaz bir şeydedir ki dokunan yanar yani. Bir deliyle anlaşabilen insanın kendisinin de deli olduğunu hükmedilir. Dolayısıyla deliyle arasına mesafe koyması gerekiyor. Kitapta diyor ki Anton Çehov, onunla konuşması, doktorun hastasıyla, akıl hastasıyla konuşması derhal kısa bir süre içerisinde herkesin diline yayıldı. Bu doktor nasıl oluyor da böyle bir deliyle muhabbet kurabiliyor, muhabbet geliştirebiliyor, konuşabiliyor diye derhal onun artık yavaş yavaş mesleki olarak yıprandığı, doğru yoldan çıktığı, sapıttığı gözler önüne seriliyor. Cüzamlı dediğimiz, cüzamlı yani ona dokunan yanar, ona dokunana o da bulaşır. Çünkü toplum bunları kendi arasında görmek istemez. Ivan Dimitriç'in şeyi de çok güzel. Hayat öyküsü de çok kısa ama çok güzel anlatılmış. Kitap okuyan bir adam, aklını kullanmaya çalışan bir insan. Zaten biliyorsunuz toplumumuzda da kırsal kesimlerde böyle şey görülür. Kitapla, defterle, düşünceyle biraz haşır neşir olan insanlara aman bak kafayı yersin falan gibi şeyler vardı. Bu tüm toplumlarda vardı. Sadece bizim toplumumuzda değil. Çünkü okuyan, sorgulayan, kitaplarla haşır neşir olan insanlar genelde toplumsal kabullerde, toplumsal kabulleri kendi işlerine alıp sorgulamadan kabul edip yaşamakta ciddi sıkıntılar yaşarlar. Bunlar halk tarafından tanımlanamadığı için, anlaşılamadığı için buna deli derler. İşte okudu okudu kafayı kırdı derler. Ama asıl mesele nedir orada? Bizim gibi değil. Bizden farklılaştı. Bizim düşündüğümüz gibi düşünmüyor. Bizim yaşadığımız gibi yaşamıyor. Niye böyle yaşamıyor? Kitap okuyordu. O halde kitap şeytanlaştırılır ve fazla kitap okumak, gereğinden fazla düşünceyle, bilimle uğraşmak çatlak profesör kavramını ortaya çıkarır mesela. Çatlak profesör nedir? İşte okumakla, kitapla kafayı kırmış ve içinde yaşadığı toplumsal gerçeklikle artık sağlıklı ilişkilenemeyen, çünkü oradaki kuralların, kanunların, toplumsal bir takım hiyerarşik rol modellerinin kendisi için geçerliliği kalmamış adam demek. Bu tabii elitistlik falan anlamında söylemiyorum. Yani işte her sosyal yapının kendine özgü kuralları vardır. Bu kurallar doğru ya da yanlış olarak genelde değerlendirilmez. İşlevsel mi değil mi diye değerlendirilir. Bir toplumsal kanun işlevselse o yürür gider. İşlevselliğini kaybederse de ortadan kalkar. Ama diyelim ki taşrada yaşayan bir çocuk şehirde bir üniversite, güzel bir üniversite kazanıp oraya gidiyorsa, derse girip çıkmakla yetinmeyip bir de okul kütüphanesini kullanıyorsa eve geri döndüğünde kaçınılmaz surette bir ne yaşıyor? Yani bir şey farkı yaşıyor değil mi? Bir ne diyelim ona, bir
Muhatap bulamıyor mu?
Toplumsal muhatap bulamıyor kendine. O eski terk ettiği o köyün bir takım toplumsal rollerin dağılımı ona itici geliyor. Kendini oraya ait hissetmiyor. Bu yabancılaşma dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Bu doğrudur, bu böyle olmalıdır, olmamalıdır olarak söylemiyoruz. Olan bu. Yani insanlar buna çıktığı yeri beğenmemek gibi argoda bir tabir de falan da söylerler. İşte sen çıktığın yeri mi beğenmiyorsun? Sen işte ne oldu, iki kitap okuduğunda şöyle mi oldu? Aslında bu kitabın en temel konularından biri o. Okuyan insanın toplumsal
Doktorda da bu var hatta abi, işte Avernaich var arkadaşı. Avernaich'ti galiba. Onunla muhatap oluyor bir tek ve hayatta zevk aldığı aslında tek bir şey var diye tanımlıyor kitapta da, işte bira içip kitap okuyor. Sonrasında artık ondan da uzaklaşıyor. Tabii oraya da geleceğiz. Avernaich'le de bir tek işte o muhabbeti edebiliyor.
Onu bir okuyayım ben.
Sonrasında o deli olarak tanımlanmış kişi de aslında gerçek bir dost bulmuş oluyor orada.
Bravo. Şurayı okuyayım istiyorsan.
Benim bir de dikkatimi çeken şeylerden birisi şu olmuştu abi.
Bak kasabada.
Hani doktorun aslında normalde yapması gereken kendi mesleğine saygı duymuyor en başında. Hatta işte o doktorluğu tartışıyor. Ben öyle gördüm en azından. Mesela 6. koğuşa hiç gitmiyor, bakmıyor, normalde ilgilenmiyor. Fakat orada o bir kez bir dokununca içerideki o kıymetli kişiyi bulunca, kendine bir dost bulunca bu sefer gitmeye başlıyor. Görevini yerine getirmeye başlıyor.
Evet. Doktorluğun şöyle, onu da şöyle kendince temellendiriyor. Ben bu hastanede çalışmaya başlamadan önce diyor, işte köyde şu kadar insan doğardı, şu kadar insan ölürdü. Ben burada insanları tedavi etmeye başladım ama ölen insan sayısı değişmedi. Doğan insan sayısı da değişmedi. O halde diyor tıbbın bir bilim olarak insan ömrünü uzatıcı, insana böyle pozitif anlamda bir katkı sağlayıcı bir şey yok. Sadece acıların şeyini azaltıyor, şiddetini azaltıyor. Tıp sadece acıların şiddetini azaltıyor diyor çektiğiniz acının ama size pozitif yönde bir katkısı olmuyor diyor. Bundan dolayı mesleğini ciddiye almıyor. Asıl onun zaten okumak istediği alan ilahiyat. Fakat babası onu okumasını istemediği için ilahiyatı zoraki doktor oluyor ve bu zoraki doktorluk içerisinde o ilahiyatı okuyamamış olmasının verdiği öfkeyi tıp ilminin kendisine kusuyor aslında. Yani tıbbın bir bilim olarak yetersizliğini vurgulayarak o ilahiyattan kendisini koparma şeyini, durumunu, nun acısını çıkarmaya çalışıyor orada. Burada çok güzel bir nokta var. Burayı bakın okumak istiyorum. Bu Türkiye'de hemen hemen yani her insan yaşadığı bir problem ve biz hala bu problemi çözebilmiş değiliz. Yani işte taşradan çıkmış, okumuş, yazmış, biraz daha böyle sosyal ortamları, kulüplere, entelektüel şeyleri tanımış insanlar geri döndüklerinde artık ne tam olarak kendilerini o gittikleri yere ait hissedebiliyorlar, ne artık kendilerini tam olarak o taşradaki yerlerine ait hissedebiliyorlar. Arada kalıyorlar. Bu ruhun şeyi olarak karşımıza çıkıyor. Yani kişilik yarılıyor aslında burada. Bakın diyor ki kasabada yaşamak boğucu ve sıkıcıdır.
Bunu bir çocuk olarak düşünün lütfen. Yani bir kitap karakterini bizim burada konuşma nedenimiz zaten bir sadra şifa olmak, bir toplumsal bir realiteyi gözler önüne sermek. Yoksa burada kurmaca metin şey yapıp entelektüel balon şişirip burayı terk etmenin de bir anlamı yok. Bu bir hakikate temas ediyor. Bu bizim yarın bir gün sokağa çıktığımızda gördüğümüz insanlarla kurduğumuz ilişkilere temas ediyor. O gerçekliğe temas ediyor. Kasabada yaşamak boğucu ve sıkıcıdır. Yüksek ideallerden yoksun olan toplum, zorbalıkla, kaba bir sefaatle ve ikiyüzlülükle çeşitlendirilmiş, cansız, anlamsız bir yaşam sürmektedir. Kasabada insanlar anlamsız bir hayat sürmektedir. Çünkü yüksek ideallerden yoksundurlar. Bakın görebiliyor musunuz? Çünkü neden? Kendisinin artık bir maaşı var. Geleceğe dönük bir kaygısı yok ve köylünün verdiği yaşam kavgasını artık yüksek bir idealden saymıyor. Kasabadaki adamın toprağı eşerek, kazarak, işte hayvanları güderek alnının teriyle kazandığı o şey artık onun için bir kavga değil, bir savaş değil, bir ideal değil. Neden artık? Çünkü o gerçeklikten koptu. Onun için çok daha büyük laflar var. İnsanlığı kurtarmak var, ne bileyim eşitlik var, adaletin dünyaya hakim olması gibi çok çok büyük idealler var. O bu ideallerin çekimine, büyüsüne kapılıp gitmiş, ayağını toprağa basmaktan vazgeçmiş ve buradaki adamın, kasabadaki adamın yüksek ideallerden yoksun olduğu için kaba, zorba vesaire olduğunu düşünüyor. Halbuki değil mi? O şeyden hiç çıkmasaydı Erhan, o köyden hiç çıkmasaydı kendisi de öyle bir adam olacaktı kaçınılmaz olarak. Çünkü bizi şekillendiren çoğu zaman
Bunda şey de etken diye düşünüyorum abi. Sözünü kestim ama bilmiyorum, kötü yerde mi kestim?
Hı hı.
Yine böyle yaşanmışlığı hep konuşmuştuk diğer iki kitapta.
Yok
Bunda da aslında Ivan Dmitrich'in Yefimiç'e eleştirisi, doktora eleştirisi oluyor burada. Hani o yaşanmışlığı bilmediği için de etkili oluyor bence burada dediğin şey abi. Hani sen hiç acıyı görmemişsin diyor. Şurada bir parmağın kapıya sıkışsa o zaman gerçek acıyı görmüş oluyorsun. Hiçbir yaşanmışlığın yok. Hep işte el üstünde büyümüşsün. Gerçek acı nedir, mücadele nedir onu bilmiyorsun diye o eleştiriyi sunuyor. Direkt yüzüne vuruyor hatta Ivan Dmitriç ilk konuşmalarında.
Aynen. Kesinlikle. Yani bu çok önemli bir nokta. Çünkü Türkiye'de ve dünyada şöyle bir şey var. Bağlamı hemen koparmaya yatkın insanlarız. Bir şeyin bağlamı yani sosyoekonomik gerçekliğini paranteze alarak hiçbir şeyi değerlendiremeyiz. O insanlar nasıl geçiniyorlar? O insanların boğazından geçen lokmayı nasıl kazanıyorlar? Bunları düşünmeden işte ya hepimiz de kardeşiz işte her şey de çok güzel falan demenin de bir anlamı yok. O adamın gerçekliği o. Ya o gerçekliği daha yaşanılabilir bir hale getirmek için mücadele edersin. Mesela işte Kemalist devrimle birlikte gelen köy enstitüleri modeli gibi. O köylünün eline gidersin Platon'un, Sokrates, Aristoteles'in kitaplarını tutuşturursun, çevirirsin. Milli Eğitim Bakanlığı döneminde biliyorsunuz. Onlara o şekilde ulaşmaya çalışırsın.
Bu bir mücadele yöntemidir. Ama kasaba adamı sıkıcıdır, yüksek ideallerden yoksundur, bunlar da işte insan mıdır gibi laflarla alabileceğin hiçbir yol yok. Çünkü o insanları o hale getiren oradaki üretim biçiminin dönüştürücülüğüdür. Üretim biçimi insanı düşünceleriyle, duygularıyla, yaşam biçimiyle dönüştürür. Köylüler şehirlilerden daha çok ürer. Çünkü daha çok üremek zorundadırlar. O tarlayı sürecek adam lazım çünkü en başta. O soyun, o kabilenin kendini daha güçlü, insan sayısı bakımından daha fazla göstermeye ihtiyacı vardır. Burada doğru ve yanlış olmaz. Burada her şey kendi sonucunu üretir yani.
Abi,
Ama ruh ne zaman bölünüyor? Yani bilinç, insan aklı burada Dimitri'den özür dilerim, hep Dimitri diyesim geliyor. Dimitri Gutas'ın bir kitabını okudum yakın zamanda. Oradan çağrışım yapıyor. Ivan Dimitriç'in içine düştüğü o sürecin çıkış noktası burası. Artık ne terk ettiği evindeki insan olabiliyor, ne terk edip gidip eğitim aldığı yerdeki insan olabiliyor. Toprağını kaybediyor, ayağını bastığı yeri kaybediyor. Şimdi dolayısıyla ne diyor kendini? İşte beni hapse tıkacaklar diyor falan, böyle paranoyakça şeylerin en büyük özelliklerinden biri budur ya, işte ajanlar benim peşimde der falan böyle. İşte Amerika beni arıyor der ya da işte beni tutuklayacaklar, yakalayacaklar der. Böyle bir şeyden kaçma. Aslında kaçtığı kendisi değil mi orada? Dimitriç, Dimitriç'ten kaçıyor. Ama bunu bu şekilde ifade edemediği için bir başka şeyden kaçıyormuş gibi kendini işte bodrumlara kilitliyor. İşte kendini ele vermemeye çalışıyor. Fakat yakalanıyor günün sonunda ve 6. koğuşa bu şekilde götürülüyor.
Abi okuduğum bir yorumdan bu hani sürekli paranoyak oluşunu biliyorum. Bu kadar ayrıntıya girmeli miyiz? Bu kitapta yoksa hani her sayfayı konuşuruz. Altını çizsen her sayfayı çizersin. Cidden öyle bir kitap. Orada baskıcı devletin işte bu o dönemki devletin çok baskıcı olmasının da bir eleştirisi olduğu söyleniyordu. Ben de kendim bunu düşünmedim ama öyle de bir yorum vardı. Bilmiyorum ne diyorsun buna. Çünkü birkaç yerde gördüm.
Evet, baskıcılığı <coughs> evet. Yani buradaki baskının, baskıcılığın bu sadece devlet baskısı olarak da düşünmemek lazım. Baba baskısı da ki kitapta bu da geçiyor. Yani şiddet uygulayan bir baba, bu babanın bir toplumsal tezahürü olarak şiddet uygulayan bir devlet daima sorunlu ürünler ortaya çıkarır, sorunlu kişiler ortaya çıkarır. Çünkü o baskıya, o şiddete karşı koyma gücünüz yoktur. Babanız sizi döverse, babanıza siz de kalkıp bir tokat atamazsınız. Ama insan bilinci gördüğü şiddete karşılık verme eğilimindedir her zaman. Arkadaşınız size bir tokat atsa siz ona hemen bir tokat atabilirsiniz. Ama öğretmeniniz size tokat atsa ya da babanız size tokat atsa siz ona karşılık veremezsiniz. Bu karşılık veremeyişiniz Sizi hasta kılar aslında. Yani uzatmaya gerek yok. Bu sizi hasta kılar. Onun bir yerden çıkması lazım.
Hatta kitaptan örnek vereyim abi burada.
Evet.
Nikita burada o görevlilerden bir tanesi. Doktor bu Yefimiç hastaneye 6. koğuşa düşmeden önce kendisine böyle çok iyi bakıyor. El ayak üstünde bakıyor. Sonrasında 6. koğuşa düştükten sonra Yefimiç'i işte adeta insan yerine koymuyor. Çok daha kötü davranmaya başlıyor. Aslında bununla da alakalı olabilir belki. Hiyerarşik bir düzenle de alakalı olabilir bu dedin. Bir de şunu diyecektim abi, bu hani halkın eğitimsizliğiyle alakalı direkt günümüz siyasetine de girebiliriz bence.
Kesinlikle.
Şu an parti kanalındayız kitap konuşsak da. Hani bazen bu hayinsiz Türkiye diye çok söylüyoruz. İşte halktan yeterli tepki yokmuş gibi düşünüyoruz ama insanlara belki de anlatılmadığı için böyle, en azından ben öyle düşünüyorum yani. Hatta direkt insanlara yeterince anlatılmadığı için insanlar doğru tepkiyi koyamıyor bence.
Evet. Evet, olabilir yani.
Neyse konudan çıkmayalım abi.
Şimdi burada dediğin noktaya tekrar dönecek olursak, yüksek baskının, şiddetin gerek devlet eliyle gerek işte baba eliyle, anne eliyle gösterilen o yüksek şiddetin ruhları hasta kıldığını, hastalıklı ruhlar meydana getirdiğini yine söylüyor. Fakat burada hastalık meselesi neyle özdeşleştiriliyor? O koğuşun içinde olmakla. Yani bu simgesel bir şey aslında. Biri sizin kendi gerçekliğinizin dışında size hasta ya da suçlu yaftalarını yapıştırabilir. Bu tamamen o gücün kendi elinde olan tanımlayabilme özelliğinden kaynaklıdır. İsim koyan, ad koyan her zaman en büyük gücü, en büyük tahakkümü gösteren insandır. Birinin size hasta diyebilme yetkisi varsa o sizi hasta yapar, sizin kendinizden bağımsız olarak. Birinin size suçlu diyebilme, size suçlu ismini koyabilme gücü varsa o kişi sizi suçlu yapabilir. Çünkü toplum nazarında isimle gerçeklik arasında doğrudan bir ilişki vardır. Köyün delisine deli derler ve o adamın deli olup olmadığıyla ondan sonra gelen hiç kimse ilgilenmez. O sadece artık Deli Ahmet, Deli Hasan, deli şeydir yani. İsmi her neyse öyle anılır ve öyle gider. Burada da bunu görüyoruz. Bakın diyor ki beni neden burada tutuyorsunuz? Hasta olduğunuz için. Evet hastayım. Ancak siz de biliyorsunuz ki onlarca hatta yüzlerce deli özgürce dışarıda dolaşıyor. Çünkü cehaletiniz yüzünden onları sağlıklı olanlardan ayırt edemiyorsunuz. Neden ben ve bu zavallı insanlar dışarıda dolaşanların yerine burada günah keçisi gibi oturmak zorunda? Eğer biz akıl sağlığımızı kaybettiğimiz için buradaysak bizden çok daha akıl sağlığını çok daha fazla kaybetmiş insanlar dışarıda dolaşabiliyor. Siz sağlık memuru, idare amiri ve bütün hastane güruhunuz ahlaki bakımdan hepimizden ölçüşemeyecek derecede aşağı konumdasınız. Bunu doktora söylüyor.
Sen diyor beni tedavi etmek maksadıyla buradasın. Ben deliyim sözde, sen akıllısın, hatta beni tedavi etmeye kalkıyorsun ama ben ahlaki bakımdan senden çok daha onurlu bir yerdeyim. Neden? Sen gücün dışarıdaki daha büyük akıl hastalarını yakalayıp buraya getirmeye gücün yetmiyorken gelip burada bana şeylik yapıyorsun, doktorluk yapıyorsun, efendilik yapmaya kalkıyorsun. Neden burada oturan siz değilsiniz de biziz? Mantık bunun neresinde? Ve zaten adam bu konuşmalardan sonra o kendisini tedavi etmek için yanına gittiği adamla konuşa konuşa aslında kendisi de artık akıl sağlığını kaybedecek ve oraya düşecek. Yani bunun ne kadar geçişken, ne kadar keyfi olduğu burada açığa çıkıyor. Önemli olan tanımlama biçimimiz. Yani halk için, toplum için, devlet için, otoriteler için bu böyledir diyebiliriz yani. Büyük ölçüde bu böyledir. Sizi tanımlar ve siz o tanımın içerisinden kendinizi kurtarmaya çalışırsınız. Düşünsenize yani herkes düşünmüştür bunu. Lenin bile düşünmüş dediğinde başta söyledin. Lenin bile bunu düşünmüş yani. Altıncı koğuşun içinde olsaydınız deli olmadığınızı doktora nasıl ispat ederdiniz yani? Bundan daha güç bir şey var mı yani? Bir insanın deli olmadığını, deli olup olmadığını bile bilmediği bir insana ispat etmesi ne kadar zor. Belki karşınızdaki kişi delidir yani. Sizi tedavi edeceği iddiasıyla orada olan kişinin kendisi delidir belki. Bu noktada kendinizi nasıl ispat edeceksiniz? Ben deli değilim, akıllıyım ve burada işim yok. Nasıl diyebilirsiniz? Altıncı koğuşun en temelde. Bunun dışında yine bir sürü dini meselelere de giriyor. Yine böyle sosyal, siyasal birçok meseleye de parmak basıyor ama biz bir panoramasını çizmeye çalışıyoruz. Burada önemli olan bu. Bu nedenle genel olarak benim söyleyeceklerim bunlardı. Yani muhteşem bir kitap diyebilirim. Benim çok çok beğendiğim bir kitap. Okuyan arkadaşlar da hak vereceklerdir bana diye düşünüyorum. Okumayanlar da umarım bir merak uyandırmışızdır.
Yani içindeki en ufak böyle o göndermeler bile benim çok hoşuma gitmişti. Yani işte Avernaiş'le çıktığı yolculuktaki o ona bir zaman sonra katlanamıyor. Mecburen devam ettirmeye çalışıyor. Bunlar falan hayatın içinden aslında insanların yaşadığı işte diyelim ki işte birine iyilik yapıp sonrasında ya niye yaptım ben bunu pişman oldum gibi geri dönemeyip o kişiyi de kıramadığı şeyi orada hissetmiştim ben. Hatta Nuri Bilge'nin bir filminde, Uzak filminde bu vardı.
Evet,
Oraya benzettim oraya hatta aklıma geldi direkt. Orası da benim hoşuma gitmişti. Yani aslında bu çok ufak bir anekdot olmasına rağmen hani kitabın içinde müthiş anlatmış yani. Benim de diyeceklerim başka yok abi.
evet. Şeyi de söyleyelim burada.
O zaman.
Mesela o Uzak filminde bir çocuk vardı biliyorsun. Akrabasının işte şeyinde kalıyordu. Değil mi?
Evet, onun için diyorum abi, onun için.
Evde. Aynen. Orada kalıyordu. Orada da bir yarılma, bir bölünme ortaya çıkıyordu. İşte bu bölünmeyi Hareket ettiği yerden, gittiği yerden, gideceği yer arasındaki o çatışmayı göğüsleyebilen, bunu bir senteze vardırabilen insanlar gerçekten hayat karşısında çok daha başarılı, çok daha şey bir bakış açısına sahip oluyor, temiz bir bakış açısına sahip oluyor. Ama bu çatışmadan kurtulamayan, bu çatışmayı işte diğerine karşı nefrete döndüren, nitekim böyledir. Mesela şehirli insanlar köydeki yaşamı aşağılar, köylü insanlar da şehir insanını bir çözülme, bozulma olarak görür. Önemli olan bu ikisini birbiriyle çatıştırmak, savaştırmak değil, her birini ortaya çıkaran gerçekliği görmektir. Doktor diyor ki, ben bu şehirde diyor, bu kasabada tek bir tane akıllıyla konuşabildim hayatım boyunca diyor. O da benim hastam olan deliydi diyor yani. Bu da çok vurucu bir şey. Bu geçişkenliği çok iyi gösteren bir şey. Önemli olan akıllı ya da deli olmak da değil aslında, işte hangi şeyde, hangi şartlar içerisinde nasıl yaşanılması gerektiğini, hangi ahlaki, sosyal kurumların hangi üretim biçimlerinden hareketle var olduğunu görebilmek diye düşünüyorum ben. Yoksa hiçbir şey böyle havada yer çekimsiz bir ortamda durmuyor. Her şeyin bir şeyi var. Bir temeli ayağını bastığı sosyal gerçeklik var diye düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
Benim de bu kadar. Haftaya okuyacağımız kitabı da açıklayıp o zaman bitirelim. Hatta filmden, ufak bir filmden de bahsetmişken filmde izlemeyi düşünüyoruz. Filmi izleyip onu da belki uzak filminde bir gün izleriz.
Evet, abi.
Mehmet Rauf'un Halas kitabını okuduk. Dediğimiz gibi izleyip okunup izlenirse daha keyifli olur. O zaman görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler dileriz.